Nefis yemek tariflerinden tam kıvamında pastacı kreması tarifi. Uygun bir tencereye 200 gram tereyağı veya margarini alalım. Yağ eridikten sonra 250 gram, yaklaşık 2,5 su bardağı unu ekleyerek kavuralım. Bu sırada ayrı bir tencerede 1 litre süte, 1,5 su bardağı şeker, 3 adet yumurta ve 1 paket vanilyayı ilave edip karıştıralım. Kaynama sıcaklığına kadar ısıtalım. Kavrulan una ısıttığımız sütü tel süzgeçle süzerek ekleyelim. Hızlıca çırparak homojen bir karışım elde edelim. İyice koyulaşıp kaynayıncaya kadar karıştırarak pişirelim. Ocaktan aldığımız kremayı genişçe bir kaba boşaltalım. Üzerini streç film ile kapatıp buharının çıkması için delikler açalım ve soğumaya bırakalım. Krema iyice soğuyunca 300 gram soğuk çiğ kremayı ekleyip mikserin en hızlı ayarında güzelce çırpalım. Tatlılarda, pastalarda, ekler yapımında kullanabileceğiniz orijinal pastacı kremamız kullanıma hazır. Şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimizi faydalı buluyorsanız videolarımızı paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.